Bu gerçekten bir travma yarattı. Bir de biliyorsunuz bir APO açılımı var. Yani koltuğa endeksli bir açılım var. Koltuğu alabilmek için ülkenin bölünme sürecini açıyorlar. İlk açılımda biliyorsunuz Ergenekon balyoz operasyonları yapmışlardı. İşte ikinci açılımda da Teğmen operasyonunu yapıyorlar. Bu kabul edilebilir değil. EĞER O TEĞMENLERİN KILINA ZARAR GELİRSE o zarar verişte imzası olan herkes bila istisna töhmet altında kalır. Bunu yaşamlarının ileriki safhalarında aklayabilmek, hesap verebilmeleri mümkün değildir. Ama demek istediğim de şudur, mesaj vermeye çalışıyorlar. Yani nedir o vermeye çalıştıkları mesaj? Biz anayasaya uysak da uymasak da, ülkeyi bölsek de bölmesek de bize sadakat duyacaksınız. Cumhuriyete sadakat duymayacağınız mesajını vermeye çalışıyorlar. Onun için gerçekten kabul edebilmek mümkün değildir. Ben de bu vesileyle o mezun olan başarılı teğmenleri, Ebru Teğmen başta olmak üzere hepsini kutluyorum. Rütbeleri hayırlı olsun diyorum. Alınlarından öpüyorum.